Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bingo ve Bluey videosuyla karşınızdayız.
karşınızdayız. Yüzme dersi 2.
Arkadaşlar daha önce yüzme videosu çekmişti Almira, yüzme dersi. Ve bu videoya ben de konuk oluyorum.
Tabii ki. Bluey o zaman hastaydı.
Şu an yüzme dersinin ikinci dersi.
Arkadaşlar ben Bluey suya girmedi çünkü o derste yoktu, hastaydı.
Şimdi iyileşti ama.
Şimdi iyileşti ve dersimize yeniden geldi. Herkes sudan çıksın.
Peki ben geri mi kaldım?
Frisky!
Birazcık.
Peki öğretmen bana pratik yaptıracak mı?
Yaptırım muhtemelen.
Neler öğrendiniz geçen ders? Hatırlatır mısın?
Yüzmeyi.
Nasıl ya, bir derste yüzme mi öğrendiniz?
Evet.
Nasıl bir derste yüzme öğrenebildiniz?
Yüzmeyi öğrenmek çok basitti.
Hoca çok iyiymiş o zaman. Ben nasıl öğreneceğim?
Bizim öğretmen gitti.
Chili!
Yeni bir öğretmen gelecek.
Neden?
Jack!
Bilmiyorum.
Olamaz.
Öğretmenin doktor randevusu varmış. Ona gitti.
Yani geri gelecek öyle mi?
Gelecek. Şimdilik bu öğretmen geliyor.
Frisky!
Aa, bu mu yeni öğretmen?
Evet. Çocuklar, ben sizin yeni öğretmeninizim.
Aa, ben çok mu şanssızım acaba?
Duyduğunuza göre öğretmeninizden Bluey gelebilir mi yanıma?
Geliyorum, geliyorum.
Sen geri kalmışsın. Şimdi ben sana bir pratik yaptıracağım. Öyle devam edeceğiz.
Gerçekten bana yardım edecek misiniz?
Edeceğiz.
Herkes diğer öğretmen çok iyiydi. Hemen bir derste öğrendik diyordu. Ben de bir derste öğrenir miyim?
Tabii ki. Ha, onlar kaç dakikada öğrenmişler? Ben biliyorum, ben biliyorum.
60 dakikalık bir derste.
60 dakikalık. Sen kesin bir dakikaya öğrenirsin.
Yok artık.
Şimdi suya gir ve böyle yap. Kollarını tutun. Tutundun mu?
Tutunudum, evet.
Şimdi ayaklarını çırp. Bir elini bırak. İkinci elini bırak.
Korkuyorum, korkuyorum.
Ayaklarını çırp. Yüzüyorsun.
Korkuyorum.
Yüzüyorsun.
Hayır, boğuluyorum, boğuluyorum.
Bak.
Eyvah, boğuluyorum.
Yüzüyorsun, baksana.
Boğuluyorum, beni kurtar kardeşim Bingo, Bingo.
Bluey yüzüyorsun, farkında bile değilsin.
Hayır, nefes alamıyorum sanki.
Bluey.
Biri beni kurtarsın.
Bluey bir sus, korkudan böylesin.
İmdat.
Yüzüyorsun Bluey.
Ben çok korkarım sudan.
Yüzüyorsun Bluey.
Let's see how many people can fit on the floaty.
Arkadaşlar yardım edin.
Bluey.
Şurada bana yardım edin.
Bluey yüzüyorsun şu anda.
Aa, ölüyorum galiba, hoşçakalın.
Bana yardım edin.
Bluey yüzüyorsun şu anda, bir susar mısın?
Yüzüyor muyum?
Evet.
Nasıl yüzüyorum? Ben yüzme bilmiyorum.
Şu anda öğrendin işte. Bak.
Nasıl yüzüyorum ya?
Öğrendin işte.
Ya bu ben miyim yüzen?
Evet.
İyi de nasıl öğrendim, ben yüzme bilmiyordum. Bu işte bir yanlışlık var.
Evet, gel Bluey. Yok ki.
Bu ben olamam.
Bu sensin.
Hayır.
Tamam çocuklar, konuşmanız bitti. Ders anlatıyorum şurada size.
Öğretmeninden de ağlar işittik.
Şşş. Siz öğretmeninize söylerim ha. Hatta bir yanımda kağıt getirdim. Uslu durmayanları yazıyorum, öğretmeninize söylüyorum.
Allah Allah.
Bluey. Bluey uslu durur musun? Küçüklerimizi öncelik oturtalım.
Bingo.
Bluey dersteyiz.
Bingo.
Ne oldu Bluey?
Ben yüzüyormuşum.
Evet.
Ne kadar çabuk öğrendim.
Şimdi çocuklar size atlamayı konusuna geçtik. Atlama konusu.
Atlama mı? Nasıl atlayacağız? Ben korkarım, ben korkarım.
Balıklama. Tamam Bluey, tamam. Senden küçükler var burada. Onlar niye korkmuyor o zaman?
Ben korkuyorum, ben korkuyorum.
Tamam, onlar korkmuyor.
Olabilir, ben korkuyorum.
Bluey aralarında en büyük sensin. Sen nasıl korkuyorsun?
Ona bakarsan benim Almira diye bir arkadaşım var. Ondan küçükler yüzüyor. Onunla büyükler yüzmüyorlar. Küçükler küçük olduğu için korkacak diye bir şey yok. Almira bu sene korkmayı bıraktı. Havuza atlıyor artık.
Bravo. Almira'nın annesi izin veriyor mu? Şu anda yüzmeye gelsin. Size birazcık göstersin.
Almira. Almira.
Layla.
Almira.
Geldim, geldim.
Almira biraz... Almira öğretmen çağırdı. Ona yardım etmen gerekiyormuş.
İyi de ben bu sınıfta değilim ki.
Olsun, öğretmen ablayı tanıyorsun ya, ona yardım et.
Olur. Ne konuda yardım edebilirim?
Öğretmen ablayla konuş.
Şey yapacaksın. Birazcık onlara örnek olmanı istiyorum yüzerek. Tamam. Bakın.
Atlayarak mı yaptı? Wow.
Bakın şimdi bu 2 metre atlamaydı.
Wow.
Şimdi 4 metre, 5 metre atlayacağım. İzleyin.
Wow.
Mutlaka. 1, 2, 3.
Oo, nasıl atladı? Bakın şuna bakın. Adaya atladı. Şuna bakın. Adaya kadar yüzdü.
Hocam oldu mu? Evet.
Chili! Calypso!
Ay hocam. Hocam dersinizi böldüğüm için özür dilerim.
Ne oldu?
Benim Doki'yi almam lazım. Hastane randevusu vardı onun.
Aa,
Doki gidebilir. Gel oğlum, Doki gidiyoruz. Dokiler gitti, sen Doki'nin yerine oturabilirsin.
evet.
Almira, sınıfta olmasan da oturabilirsin. Şimdi çocuklar atlama. Sonuncu konumuz birazcık değişik.
Neymiş acaba?
Sonuncu konumuz suda yiyeceklerle nasıl durabiliriz?
Suda yiyecekle neden duruyoruz?
Bazı insanlar bazen gidiyor ya suda.
Ama yemesinler. Sonra çöplerini basmalar.
Bluey ne dil çıkarıyorsun? Daha demin dil çıkardım. Bluey. Bluey. Ay Bingo pardon özür dilerim. Bluey. Şey var yani. Yeter ben var ya. Evet o var ya gerçekten evet. Bluey.
Ne oldu? Ne oldu?
Siz niye konuşuyorsunuz arkadaşınla?
Konuşamaz mıyız?
Dersteyiz şu anda.
Aa, böyle sahilde olunca insan derste olduğunu unutuyor.
Böyle devam ederse başka öğretmen alacağım yanıma.
Almira var yardımcı.
Almira da öğrenci sonuçta.
Ne öğrencisi ya?
Almira'yı yazdırıyorum sınıfa.
Almira çok iyi bir yüzücü. Neden geri gelsin ki yüzmeye?
Almira'ya başka konular öğreteceğim. Teste sokacağım.
Oo. Yoksa Almira milli yüzücü mü olacak?
Yupi! Belki yapabilirse.
Vay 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 vay.
Çocuklar teneffüs. Anlatırım. Almira'yı ben bir çalıştıracağım. Almira bir atla bakalım. Oo.
Cumburlup. Almira adaya kadar yüzsün.
Piş, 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 piş. Yüzdü.
Yüzdü.
Yüzdü mü?
Al.
Wow. Üşüdüm. Üşüdüm, üşüdüm. Su soğuk sanki biraz. Üşüdüm. Su soğuk mu ne?
Ben şuraya şunu bir koyayım. Su ısıtıcımı koyuyorum. Su ısıtıcı. Tamam ders. Hepinizi şimdi öğreteceğim.
Hepsi bir atlasın bakayım nasıl atlıyormuş.
Tamam. Saç gel bakalım. Sen dersi dinlemiyorsun. Kesin yanlış atlayacaksın. Hey atla. Pardon pardon çocuklar, daha atlama dersini bile vermedim.
Almira gösterdi ya öğretmenim.
Ama benim ders vermem gerekiyor.
İyi tamam.
Bir öğrencinin örneğini alıp yapamazsınız ki.
O zaman Almira'yı niye çağırdınız?
Hocam ona sınav vereceğim için onu çağırdım.
Almira şunları yüzmeyi göster, cesaretlensinler dediniz hocam.
Dedim ama o öncelikle. Şimdi dersi anlatıyorum çocuklar.
Efendim?
Çocuklar, ben öyle demek istemedim. Şimdi
Bu ne ya? Ne diyor öğretmen?
çocuklar yüzmenin en kolay yolu ayaklarınızı çırpmaktır.
Öyle mi?
Bakalım beni dinleyenler var mı? Ama ben devam ediyorum. Anlattım çocuklar. Çok uzun oldu.
Ne yapacağız?
Şimdi ben size sorular soracağım. Bakalım kimler doğru bilecek.
Ne soracaksınız?
Tamam, Bluey'e soralım.
Hayır.
Yüzmeyle alakalı sorular.
Hayır.
What ice cream flavour do you want?
Yüzmemize yardımcı olan şey.
Çırpmak, ayaklarımızı çırpmak.
Yardımcı olan şey çırpmak değil ki.
Ayaklarınızı hep çırpın dediniz.
Have you tried making a sandcastle?
Öncelik daha yüzme bilmiyoruz. Yüzme bilmediğimizde yani ne kullanırız?
Kolluk. Kolluk.
Sana F yazıyorum.
Kolluk doğru bildim mi?
Ama öncelik yanlış bildin, o yüzden F yazıyorum.
Evet ama sonra doğruyu bildim.
Ama öyle olmuyor.
A yazın bana.
F.
A yazın.
F'sin Bluey'i.
Ama ikinci de doğru cevabı bildim. Herkes ikinci bir şans hak eder.
İkinci şans yok Bluey'e. Ben sonra bir yıl öğretti ya öğretmenin size bir yıl öğretti.
Ne bir yıl öğretmenim, bu ikinci ders ya.
Siz ne o bir öğretmenin size bir yıl öğretti.
Öğretmenim bu bizim ikinci dersimiz. Siz bizi başka çocuklarla mı karıştırdınız?
Size sana F yazıyorum. Bakalım kimler parmak kaldırıyor.
Ya ben F'yi hak etmedim.
F'yi hak ettim Bluey, yeter.
Ben bu dersi istemiyorum.
Senin ailene söylüyorum, arıyorum ailene. Çocuklar, Lucy şunu tutabilir misin? Evet öğretmenim.
Marina Bey, ay Marina hanımefendi. Beyefendi sizi çocuğunuz derslerde hiç hiç uslu durmuyor. Ne? Ay neden? Çünkü derslerde beni tehdit ediyor.
<gasps> Tehdit mi?
Derslerde beni tehdit ediyor.
Yapmaz öyle şey.
Chili Bandit.
O sudan korkuyor, panik olmuştur. Ne diyeceğini bilememiştir.
Su değil, su değil, anlatma.
Tamam işte o derste gerilmiştir.
Hayır gerilmiyor hocam. Ben onları yüzdürmedim. İlk defa yüzdürdüm. Bir kez yüzdürdüm. Bluey'i alır mısınız lütfen?
Lütfen ona bir şans verin. Herkes ikinci şansı hak eder. Şu an yüzme dersine gelmiş olması bile büyük bir cesaret örneği.
Bluey'i. Ailene gidiyorsun. Ama siz onu yazdırdınız.
Chili. Chili.
Bluey belki gelmek istemedi.
Evet ama bu korkusunun üzerine gitmesi
Tamam.
Chili.
gerek.
Çocuğunuz dersi dinlemiyor. Derste konuşuyor. O yüzden korkuyor. Ben derste konuşmasını anlatıyorum hanımefendi. Çocuğunuz derste arkadaşlarıyla arkadaşını oyalıyor.
Tamam, onu uyaracağım ben. Telefonu verir misiniz?
Hanımefendi buradasınız ya şu anda. Blue ile Blue'yu evinize götürün.
Beni görmesin. Lütfen telefonu verir misiniz?
Hanımefendi biz telefonlar konuşmuyoruz ki.
Telefonla anneniz aradı deyin ona. Beni görürse benle gelmek ister. Gelmesin, bu dersi öğrensin.
Tamam ben sizi arıyorum, hemen açın.
Tamam.
Blue'yu annen aradı. Seninle konuşmak istiyormuş Blue'yu. Al konuş. Anneciğim.
Bluey oğlum nasıl gidiyor ders? Kızım, ay affedersin. Bluey kızım.
Anne. Yer orta.
Korktun mu derste?
Anne ben arkadaşlarımla konuşuyorum. Bu öğretmen de hemen kızıyor bana.
Ama dersi dinlemen gerekiyor yavrum. Dersi dinle, çıkışta hamburgerciye gideceğiz.
Evet.
Anlaştık mı? Bana söz ver.
Anlaştık. Öğretmenim beni bir daha aramasın.
Öğretmenin bir daha sakın beni aramasın seni şikayet etmek için. Tamam mı? Bu yaz tatilde gideceğimiz yerleri düşün ve bir an önce yüzmeyi öğren. Tamam mı?
Tamam anne. Alın öğretmenim telefonunuz.
Tamam.
Hoşçakalın hanımefendi. Tamam çocuklar. Şimdi sorularımızı en baştan soruyorum. Alabilir miyim defterimi? Alabilirsiniz hocam öğretmenim. Daşa. Daşa. Yüzmede en önemli şey nedir Daşa?
Try feeding fish to the birds.
Nedir?
Öğretmenim söylüyorum öğretmenim. Ayaklarımızı çırpmaktır en önemli şey. Doğru Daşa, A'yı hak ettin.
Bana öğretmen de bana takmış. Ben doğru cevap verince bana puan vermiyor.
Muffin. Muffin dil çıkarma. Muffin. Karışık sorular soruyorum. Size karışık sorular soruyorum çocuklar. Gel Muffin. Ay gel Muffin. Gel öğretmenim.
Ne oluyor ya?
Bunlar karışık sorular çocuklar. Matematik var, Türkçe, hayat bilgisi, yüzme. Ben sonuçta her şeyi öğretmenim.
Tamam. Ama biz yüzme öğrenmeyecek miydik?
Yüzme öğreneceksiniz ama ben başka şeyler de öğretmenim.
Şu an bunun konumuzla ne alakası var?
Bluey dersteyiz. Dersin ortasındayız. Bluey bir daha anneni aramamamı istiyorsun gel. Galiba anneni aramamı istiyorsun bir daha.
Tamam tamam, ben karışmıyorum.
Muffin. Matematik sorusu geliyor. Ne sorsam? 2 4 2 kere 4 2 çarpı 4.
6.
Yanlış. 8 yanlış. Yanlış cevap.
Aa, kendimi suya atacağım.
Muffin! Muffin! Bu demek ki hep bana kızmıyormuş.
<laughs> Evet. Arkadaşlar ben size şaka yaptım. Matematik falan tabii ki sormayacağım. Bugün çok güzel bir ders oldu. Hepiniz atlamayı öğrendiniz.
Ama
Ve şimdi hepinizi tek tek bir daha atlatacağım. Bana bakın şimdi, bir daha izleyin. Şu kitabı bir bırakalım şuraya.
hepinizi tek tek atlatacağım.
Bakın şimdi ben önce atlıyorum. 1, 2, 3 izleyin. Hoppala. Kimse korkmadan atlayacak. Herkes beni iyi duydu mu?
Duyduk.
Tamam, ben burada olacağım. Hadi gelin bakalım sırayla. Sırayla atlıyorsunuz. Olmadı, bir daha atla bakalım. Tamam. Oh, çok iyi atladın. Ben de geleceğim, ben de. Almira sen de atla hadi bakalım.
Tamam hatırlıyorum öğretmenim. 3, 2, 1.
Almira çok uzağa gittin.
Geliyorum öğretmenim.
Arkadaşlar bakın. Derslerde ilerledikçe Almira kadar uzağa atlayabilirsiniz. Muffin gel.
Blue'yu ben oynatacağım.
Geliyorum.
Blue'yu ben oynatacağım.
Bingo gel. Bingo şezlongla gelme ya. Neyse dur önce sen gel Saks.
Saç gelsin.
Oo! Sen gel hadi gel. 1, 2, 3. Bingo. Bingo. Şimdi Bingo sen çok tatlı ve akıllı bir öğrenciydin. Wow!
Ben de hayli atlamıştım.
İyiydin. Hadi bakalım Bingo.
Bluey.
Bluey.
Hepiniz çok ilerlemişsiniz. Vay. Bluey beni çok dinlemiyorsun. Bakalım nasıl yapacaksın. Geliyorum öğretmenim. Bluey bu ne?
Bluey daha iyi olacaksın. Senin ilk dersin.
Bluey. Bluey daha iyi ol.
Arkadaşlarının ikinci dersi. Gel sana bir daha göstereyim.
Bluey daha.
Bak şimdi şöyle yapacağız. <laughs> Tamam şöyle mi yapacağız?
Bluey gülme dersteyiz atla.
Hah. Tamam daha iyi olacak merak etme. Senin ilk dersin onların ikinci dersi. Gel bana yanıma gel. Hadi birlikte yüzelim. Tamam arkadaşlar dersimiz bitmek üzere. Herkes eğlenebilir şu an ama bu tarafı şurayı geçmeyin arkadaşlar. Şuraya bir sınır koysaydık.
Almira sen geçebilirsin.
Evet arkadaşlar bakın şuraya bir sınır koyacağım. Evet burayı geçmeden burada yüzebilirsiniz benim yanımda.
Hadi oynayalım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ay ben de buna çıkacağım. Ben de buna. Almira da buraya. Ay.
Ben buna, evet ben buna.
Arkadaşlar görüşürüz. Wow.